Bundan tam 364 gün önce 1 Ocak 2025 sabahı Polonya'da soğuk bir güne uyandım. Ve ilk videomu paylaştım. Bir gün önce kameranın karşısına geçtiğimde ne Polonya'da araba alabileceğimi biliyordum ne de binlerce kişinin hayatıma ortak olacağını. Bugün 31 Aralık 2025. YouTube ile geçen bir yılımda neler öğrendim? Polonya'daki hayatım nasıl evrildi? Gelin dürüstçe konuşalım. Aslında YouTube'a ünlü olurum diye başlamadım. Polonya'daydım. Kafam doluydu, hayat biraz karışıktı. İşsizlik dönemlerim oldu, belirsizlikler oldu, yalnız hissettiğim zamanlar oldu. Belki de kendimi ifade edebileceğim bir alan arıyordum. Ve şunu da fark etmiştim. Mesela bir olay yaşıyorum. Bunu arkadaşlarımla, ailemle paylaşmak istiyorum. Anlatıyorum telefonda ya da mesaj atıyorum ya da yüz yüze konuşuyorum, fark etmez. O yaşadığım olayı birebir karşı tarafa aktarmam mümkün değildi. Tamam, anlatıyorum. Karşı taraf anlıyor ama yani o işte olmuyor yani. Sonra dedim ki aslında o olay yaşanırken videoya çekseydim, açar gösterirdim. Böyle böyle oldu diye o anı o kişi direkt yaşayıp hissedebilirdi. Aslında bu da tetikleyici bir şey oldu. Bir de bir korkum vardı. Öncelikli olarak Instagram'da paylaşabilirim diye düşünmüştüm. Çünkü orada hala hazırda takipleştiğim ya da beni takip eden insanlar var. Fakat orada hala takipleştiğim öğretmenlerim de var. Yönetmenler var, oyuncular var, ünlüler var, sektörden ya da eski iş yerlerinden tanıdığım insanlar var. Barış ne yapıyor ya? Bunlar ne? Gibisinden <laughs> şeyler de söyleyebilir diye hani kendim o dönem kabullenmesem de geri adım atmama sebep olan bazı durumlar vardı bunlar gibi. Ama YouTube'da kimse beni tanımıyordu. Yani YouTube benim için bir kaçış ve bir başlangıç alanı olmuştu diyebilirim. Zaten ilk paylaştığım videoları kimse seyretmiyordu. Aslında bakacak olursan ne yaptığımı ben bile bilmiyordum zaten o zamanlar o videolarda, yani günlük hayatımda ne yaşıyorsam onu bir nevi vlog tarzı çekmek istiyordum, paylaşmak istiyordum. Zaten editlerim de iyi değildi falan, bir şeyler deniyordum yani. <laughs> Ben de bilmiyordum ne yaptığımı o zamanlar. Fakat o kimsesizlik, kimsenin izlemeyiş oluşu, beğenmeyişi, yorum atmayışı bana bir özgürlük de verdi. Yani şunu düşündüm. Zaten kimse izlemiyor, kafama göre ne istiyorsam onu yaparım, onu paylaşırım gibi bir rahatlama gelmişti bana. Bu ilk dönemler düzenli bir gelirim, bir işim yoktu. Günü kurtardığım, bir sonraki ayın kirasını kazanabilmeye çalıştığım günlerden geçiyordum. Aynı zamanda YouTube'a da içerik üretiyordum o günlerde. Ve şunu fark ettim. İnsanların gerçekten bilgiye ve samimiyete ihtiyacı vardı. Eksikleri gördüm ve oralara odaklanmaya çalıştım. Bu sırada tabii ki gönül ister ki YouTube'un kazanç kısmında aktif edelim ve oradan bir kazanç da gelsin bize, değil mi? Fakat bir video paylaştın, tamam her şey aktif, süper, para kazanıyorsun diye bir şey yok artık. Belli başlı şartlar var. Bilmeyenler için kısaca özet geçmem gerekirse ben uzun videolar üzerinden içerik üretiyordum. Uzun videolar için 4000 saati tamamlamak gerekiyor bir sene içerisinde. Ve benim için ilk aylar bu durum çok zordu. Çünkü videolarım zaten izlenmiyordu doğru düzgün.
Fakat ben düzenli olarak içerik üretmeye, videolar yapmaya devam ediyordum. Yani ortalama neredeyse belki haftada bir, belki haftada iki videolar paylaşıyordum. Ve bu istikrarı olabildiğince bozmamaya çalıştım. Bazen gaza geliyordum. Haftada her gün paylaşıyordum. Tabii sonrasında 2 hafta paylaşamıyorum 7 tane videoyu paylaşınca bir anda falan. O da çok mantıklı hareket değildi tabii ki algoritma açısından. Ben yine de o dönem yapıyordum böyle şeyler. Yapılmaması lazım. <laughs> Yapılmaması gereken bir hareket ama ben yaptım. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Öyle söyleyeyim. Siz bunu yapmayın. İçerikleri düzenli olarak paylaşın arkadaşlar. YouTube'a içerik üretiyorsunuz ya da üretmeyi düşünüyorsanız bir anda toplu paylaşıp sonra uzun süre paylaşmamaktansa. Mesela ilk ay Ocak ayında toplam 82 saat izlenme süresi almışım. Sonraki aylar düzenli içerik ürettikçe öncekiler de izleniyor tabii ki. Bunlarla beraber ortalama 400-800 saat arası izlenme almaya başladım. Fakat 2 ayda 4000'i tamamlama gibi bir durumum olmadı. Ben 4000 saati Ağustos ayında tamamlayabildim. Yani 8 ay sonra, ilk videoyu paylaştıktan 8 ay sonra 4000 saati tamamlayıp YouTube partneri olabildim. Sonra bir kartopu etkisi oldu. Bu nedir? 4000 saatin tamamlanması 8 ay sürerken Ağustos'tan bugüne, yani 4 ay diyelim biz, 4 ayda toplamda 5000 saat izlenme aldım. İlk 8 ayımda 4000, sonraki 4 ayımda 5000 saat izlenme oldu. Buraya kadar tamamız. Bazen 1000 kişi izliyor, bazen 200, bazen 10.000 kişi izliyor. Fakat bu izlenme rakamlarından daha önemli bir şey vardı benim için. O da nedir? Videoların altına gelen yorumlar. Az izlenmiş bir video olabilir ama altına bir yorum geliyor. Diyor ki mesela, abi video çok iyi. Abi şu kısmına bayıldım videonun falan gibi yorumları okuduğum zaman ben çok mutlu oluyorum. Yani verdiğim emeğin karşılığını aldığımı hissediyorum o zaman. Tamam, biraz da maddi gerçekler hakkında konuşalım. YouTube sebebiyle kar mı ettim yoksa YouTube yüzünden zarar mı ettim? Söylediğim gibi Ağustos ayında benim para kazanmam açıldı. Yani Ağustos ayından itibaren ben para kazanmaya başladım izlenme başına. Bu da demek oluyor ki önceki videolarıma gelen izlenmelerin hiçbir kazancı yok benim tarafımda. Ağustos ayından bugüne de 260 zloty kazandım. Bu da yaklaşık olarak 3000 lira ediyor. Yani aylık 700 lira civarı bir gelirim oldu YouTube izlenmelerinden. 700 tamam, yani iyidir diyebiliriz. Fakat <laughs> gelirler olduğu kadar giderleri de düşünmemiz gerekiyor. Nedir? Videolarımı montajlamak için bir uygulamaya aylık 300 lira ödüyorum. Aynı zamanda ChatGPT için aboneliğim de var. Bu da 500 lira. Toplamda 800 lira ediyor. Yani YouTube kendi masrafını çıkartamıyor. <laughs> 100 lira da benden borç alıyor kendi masrafını çıkartmak için şu anda. Bununla da bitmedi. Bir ışık aldık. Burada hemen göstereyim.
Burada. Taksitle mikrofon. Burada <laughs> mikrofonumuz. Taksitle geçenlerde drone aldık. Bunu da biliyorsunuz, zaten paylaştım. En ucuzunu, en uygununu alıyoruz. Taksitle alıyoruz ama bunlar sonuçta bir masraf. Hesap yapacağımız zaman YouTube'un kardan çok maddi olarak bir zararı var. Yani YouTube olmasaydı bu masrafların hiçbirini yapmamış olurdum. Bu paralar da cebimde kalmış olurdu. Peki ya manevi kazancım nedir? Bu kısım benim için çok önemli. Geçtiğimiz bir senede sayısız insanın hayatına dokundum. Özellikle Polonya Erasmus hakkında videolar yaptığımda bana onlarca, yüzlerce soru geldi. Ve olabildiğince herkese yanıt vermeye çalıştım. Kafasında soru işaretleri olan, konuşmak isteyen yüzlerce kişiyle konuştum. Ve günün sonunda çok teşekkür ederim, yardımcı oldun, senin için ne yapabilirim dediklerinde bu kişilerden tek bir isteğim oldu. Benim için dua edin, işim gücüm rast gitsin. Ve onlar da tabii ki de dediler. Bu durum beni çok mutlu etti ve etmeye de devam ediyor. Bu benim için paradan çok daha büyük bir kazanç. Şu an her sabah uyandığımda beni mutsuz eden, hiç sevmediğim bir işte çalışıyorum. Ama hayatında gerçekleri var, değil mi? Kira, faturalar, market masrafları, Polonya'da yaşam maliyeti. İstifa edemiyorum ama pes de edemiyorum. Her boş anımda, işten sonraki o yorgun saatlerde YouTube'a odaklanıyorum. Çünkü bu kanal benim o mutsuz olduğum yerden çıkış biletim. 2026'da bu işi daha profesyonel bir seviyeye taşımak istiyorum. Sponsorluklar, daha büyük projeler, hatta belli mi olur? Belki de Türkiye Cumhuriyeti Varşova Büyükelçiliği'nde bir video çekmek. Evet, zor bir süreç. Her şeyi tek başıma yaptığım için daha da zor biliyorum. Ama kolay olsaydı herkes yapardı ve ben gerçekten çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Şimdi sana bir soru sormak istiyorum. Peki ya sen bir şey yapmak istiyor musun? Video çekmek, yazmak, üretmek, denemek. Bugün başla. Bugün başla. Kötü olsun, eksik olsun. Ama olsun. Çünkü başlamayan hiçbir şey büyümüyor. Ben başladım. Bir yılımı verdim ve binlerce dost kazandım. İyi ki o 1 Ocak sabahı o videoyu paylaşmışım. Yeni yılda yeni hedeflerde görüşmek üzere. Kendine çok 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 iyi bak.